Evim dergisiyle yepyeni bir ev turundan herkese merhaba. Her zaman olduğu gibi özenle dekore edilen ve farklı tarzlarıyla dikkat çeken evlere konuk olmaya devam ediyoruz. Bugün Nidapark'tayız, İstanbul Küçükyalı'dayız. Yaklaşık olarak doksan metrekarelik bir ev turu yapıyor olacağız. Evimiz oldukça kompakt bir ev ve biraz zorlayıcı bir ev. Çok değişik bir formu var çünkü. Ama mimarımız bunu başarıyla çözmüş. Bugün ev turunda zaten kendisiyle birlikte yapacağız. Ve her zaman olduğu gibi öncelikle kendisini tanıyarak başlayacağız. Gülşah Hanım merhaba.
Merhaba.
Öncelikle Gülşah Karakuş kimdir? Biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ben Karadenizliyim, Orduluyum. E, liseyi Ordu'da bitirdim. E, sonra uluslararası ilişkiler okudum Bilkent'te. E, aslında diplomat olmak istiyordum. Sonra anladım ki e, pek hoşlandığım bir durum değilmiş bu. E, daha sonra, e, hatta birkaç yıl sonra, yani yıllar sonra diyebilirim, e, sanatla ilgilenmek istediğime karar verip e, iç mimar olmaya karar verdim, olmak istedim. Amerika'da iç mimarlık eğitimi aldım. Şimdi de e, çok mutlu bir şekilde, kariyer değiştirdiğimden çok memnun bir şekilde hayatımı devam ettiriyorum. Gerçekten sevdiğim işi yapıyorum. Hani derler ya, sevdiğin işi yaparsan e, hiç çalışmamış gibi olursun. E, kendimi hiç çalışıyor gibi hissetmiyorum. Çok mutluyum, çok severek e, her bir projemde yeniden başlayarak e, işimi e, yapıyorum ve gerçekten çok mutluyum. <laughs>
Harika. Şimdi işinizi çok severek yaptığınızı görüyoruz. Neden?
Teşekkür ederim.
Çünkü bu ev son derece sıra dışı bir forma sahip. Aslında çok zorlayıcı bu tarz evler. Siz de çok fazla yapısal değişiklik yapmışsınız ve bu evi adeta baştan yaratmışsınız diyebiliriz.
Çok teşekkür ederim.
Biraz aslında bu kararları sizden dinlemek istiyoruz. Neler yaptınız bu evde?
Ee, şimdi bu evde sıkıntı şuydu. Ee, aslında sıkıntı dememem lazım çünkü bizim işimiz bu sıkıntıları çözmek. Ee, bu ev altıgen formda ee, ve açık mutfak. Ee, normal hali diyebilirim. Altıgen formda, yani böyle açılı e, evleri yapmak gerçekten e, çok zor. Çünkü bir takım rahat etmemizi sağlayan konfor alanımız, çünkü bizim evimiz. E, rahat etmemizi sağlayan bir takım kurallarımız var. İşte televizyonumuza karşıdan bakabilmek. Ne söyleyebilirim başka? İşte koltuğumuzu e, düzgün bir şekilde yerleştirebilmek gibi.
Ya da işte koltuğu manzaraya karşı yerleştirmek gibi.
Aynen öyle.
Şimdi biz aslında çok yüksek bir yapıdayız şu an.
Aynen öyle.
Ve panoramik olarak bütün aslında adaları da görüyoruz. Her ne kadar bugün gri bir İstanbul günü olsa da yine de bir tık manzarayı görebiliyoruz. Yani koltuğun aslında oturma alanının yerleştirilme formu ve şekli bile doğrudan e, aslında görüş alanımızı manzaraya doğru yönlendirmesi açısından da bence çok kritik.
Çok önemli. Kesinlikle ve böyle açılı evlerde biz bunu çok zor yapıyoruz. E, Dolayısıyla biz burada bir takım çözümler e, ürettik. E, Nasıl çözümler ürettim? Özel ölçülerle koltuklar yapıldı. Duvarlar açılı olduğu için mesela televizyon ünitesinde biz düzmüş gibi gösterdik. Halbuki e, bu televizyon ünitesi düz bir duvarda değil ama bunun arkasını işte minik bir dolap, bir aksesuar dolabı e, işte ya da bir saklama alanı olarak değerlendiriyoruz, değerlendirdik.
Ve orada bir panel de kullanmışsınız.
Tabii.
Mesela o, o karar da bence e, buradaki bir tür hani doku zenginliği yarattığı için evde bir derinlik algısı ile ilgili bir oyun yaratmış.
Kesinlikle aynı zamanda mobilyamızın rengini duvarla aynı renk yaptık ki ev zaten çok büyük bir ev olmadığı için, çok kompakt bir ev olduğu için evi daha geniş gösterebilmek adına. Çok da zevkli, çok da güzel, çok zor bir projeydi gerçekten ama çok keyif alarak yaptım çünkü ev sahiplerim de çok tatlı insanlardı. Onlarla tanışmak, o ilişkiyi kurmak, Ee, gerçekten sıkı dostlar oluyoruz biz projeler esnasında. Kardeş gibi oluyoruz, arkadaş gibi oluyoruz. Aslında biz bu projede e, bir tablodan yola çıktık. Ev sahibimiz Aysan Hanım, Memduh Kuzay'ın bir eserini e, satın aldığını, çok beğendiğini ve bu evinde bunu kullanmak istediğini söyledi. O da bu tablo. Gerçekten ben de çok beğeniyorum. Evin tüm tasarımını renksel anlamda söyleyebilirim. Tüm tasarımını bu tabloya göre oturtturduk. Kumaşlarımızı İspanya'dan getirttirdik. Ee, çok güzel, çok özel kumaşlar bunlar. Ben kumaş, duvar kağıdı, işte perde çözümleri e, gibi şeylere ihtiyaç duyduğumda Surya Home'la çalışıyorum. Çok profesyonel bir ekip. E, işlerini çok düzgün yapan bir ekip. Çok memnunum kendilerinden. E, kumaşlarımızı bu çok güzel, çok özel bir e, kumaş. Bu e, direkt tablonun içinden seçtiğimiz bir renk. Zaten ben birkaç kartele hazırlıyorum. E, renk kartelesi hazırlıyorum. Ev sahibimiz geliyor, hangi renge gitmek istediğini onunla beraber karar veriyoruz. Evet, bu benim profesyonel olarak mesleğim olabilir ama sonuçta insanlar o evde ben çıkacağım ve o evde yaşamaya devam edecekler. Onların mutlu olduğu, onların kendilerini iyi hissettikleri bir tasarımda bulunmaları benim için çok önemli. Ben birkaç renk kartelesi hazırlıyorum. Burada yeşile gitmeye karar verdik. Ana rengi yeşil seçtik. E, diğerlerini sizin de dediğiniz gibi e, ev çok kompakt bir ev olduğu için daha ferah gösterecek, daha açık gösterecek, geniş hissettirecek renklere gittik.
Bir takım böyle davetkar unsurlar da var. E, ahşabın sıcaklığı bu evde yine çok bence vurucu. Bunu antrede de görüyoruz. Antrede de aslında bence çok güzel dokunuşlar var. Aynaların ve oradaki ahşap masif dresuarın dokusu bence antreye imza atan En önemli parçalar. Bunun yanı sıra burada da aslında mutfakta bir e, banklı bir yemek alanı ve yine orta sehpa ve yan sehpalarda yine o ahşabın masif dokusunu, ki bu nefes alan malzemeleri ben kişisel olarak da çok seviyorum. Bu böyle tercihler yapmışsınız e, ve zannediyorum yine bir yerden satın alınmış değil, yanılmıyorsam sanki yaptırdık dediniz.
Yok, bütün Evet, yaptığım projelerdeki tüm mobilyaları ben kendim tasarlıyorum. Kendi e, atölyemde yaptırıyorum. Birkaç masif dokunuş ben e, her mekanda tercih ediyorum.
Şimdi bu e, alanın bir de kendine ait bir e, balkonu var. beş metrekarelik bir balkon. Ama iki kişi için son derece yeterli olduğunu düşünüyorum. Bistro bir oturma alanı da planlamışsınız.
Balkonumuz çok küçüktü gerçekten. Sadece küçük olması değil de bizim oradaki çözmemiz gereken şey, bir de çok büyük bir klima ünitemiz vardı. Bu klima dış ünitesini saklamamız gerekiyordu ve orada bir oturma alanı, bir yaşam alanı, en azından bir kahve. Çünkü manzaramız çok güzel, bütün adaları görüyoruz. Bir kahve içilsin, sohbet edilebilsin, birbirleriyle otursunlar, sohbet etsinler, orada kitabını okuyabilsin gibi bir çözüm üretmemiz gerekiyordu orada. Klimayı yine masif kullanarak sizin sevdiğiniz materyalle e, kapattık. E, yanına da iki koltuk koyup küçük bir yine masif bir sehpayla e, küçücük bir balkonu daha sıcak, daha kullanışlı hale getirdim.
Çok güzel. Şimdi salonun bir kapısı yok. Antreden doğrudan bir giriş yapıyoruz. Ve dahası e, aslında duvarlarda duvar kağıdı var. Fakat dediğim gibi böyle çok nötr bir kartel olduğu için ve antrede de devam ettirmişsiniz bunu. Çok güzel böyle bir sürerlilik var. E, ama benim esas e, dinlemek istediğim konu, siz burada mutfakla salonu ayırıcı nitelikte bir separasyon sistemi tasarlamışsınız. Biraz onu anlatmanızı rica edeceğim sizden.
Tabii burası dediğim gibi, sizin de söylediğiniz gibi açık mutfak bir salon. E, salonla mutfağı bölmek istedim. Yani koltukta otururken o mutfağı insanlar, ev sahipleri görsünler istemedim. Bu yüzden mutfakla salon arasına küçük bir separasyon duvar yapıp e, bunu da aksesuar bölümü olarak değerlendirdim. Aynı duvarın arkasına da kahve köşesi yaptım. Dolayısıyla hem e, dekoratif olarak güzel bir hale getirdik evi, hem de kullanımımızı kolaylaştırdık.
Hı hı, harika. Şimdi ferahlık bu evin D N A'sında var. Çok fazla aksesuar kalabalığı görmüyoruz. Ama sanatçılara ve zanaatçı, e, zanaatkarlara da bir saygı kuşağı niteliğinde. Ben böyle e, aslında gelir gelmez hemen fark ettim. Mesela seramik parçalarda da dikkatimi çekti.
Ee, aslında e, tablomuzu yapan ressamımızı söyledik, Memduh Kuzay. E, seramiklerde de e, ben çok değer veriyorum girişimcilere. Zannediyorum Gadın Home'un e, imzası var.
Evet, fincanlarımız Limoges porselen, el yapımı, e, Gadun Home'dan aldık. Birçok ürünü e, ev sahibimiz de gerçekten hem kadın girişimcileri hem de e, elle yapılmış e, ürünlerin kıymetine e, çok önem veren ve gerçekten bunun değerini de bilen bir insan. E, tüm aksesuarlarımızda el yapımına gittik. Avizelerimiz e, Narin Avize'den, onlar da aynı zamanda üreticidir ve tüm e, camlar üfleme cam. Yani e, bu tarz detaylara e, dikkat ettiğimiz, e, ev sahibimizin de özellikle belirttiği ve talep ettiği e, yönde e, bu şekilde çalıştık.
Harika. Şimdi bu ev kompakt bir ev dedik. Yatak odası, çamaşır odası, e, aslında burada bir home office de var. Biraz bu detayları da sizden dinlemek istiyoruz ama yatak odasına doğru gidelim diyoruz.
Tamam.
Şimdi sade bir yatak odası. Aslında burada abartıya kaçılan hiçbir şey yok. Ee, bir takım kararlarla aurası biraz değiştirilmiş buranın. Ee, buranın da yine imza parçası bence panosu.
Yine Surya Home'dan dediğim gibi e, beraber gittik. E, tüm kartelalar açıldı önümüze. Ve e, Aysan hangi e, kağıdı, hangi deseni, hangi rengi e, beğendiğini kendisi seçti. Nereye gitmek istediğini, nasıl bir yatak odasında bulunmak istediğini. Biz kağıdımızı seçtik. Ben de çok beğeniyorum bu arada. Çok beğenerek seçtim. Destekledim Aysan'ı bu konuda. Kağıttan yola çıkarak yatak başımızın kumaşı belirlendi. Burada çok az bir dokunuşumuz var. Sizin de söylediğiniz gibi e, çok ferah, çok e, kullanışlı bir oda olsun istedik.
Benim bu odadaki favori köşem tam arkamdaki okuma alanı. Okuma alanlarını aslında evlerde çok sık görmüyoruz ama bence sanki baş tacı edilmesi gerekiyormuş gibi geliyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ee, bu evin de aslında ev sahipleri okumayı çok seven insanlar.
Kesinlikle.
Ee, zannediyorum ev sahibimiz bir doktor.
Evet.
E, dolayısıyla yatak odasına bir okuma köşesi dahil edilmiş e, ve son derece ikonik parçalar seçilmiş. Vurucu bir e, böyle görünüşü var diyebilirim.
Ee, yine burası yatak odasında bir okuma köşesi olduğu için konforumuz bizim için çok önemliydi. Ee, pufu olan bir oturma e, alanı yarattım burada. Ee, çok göze gelmeyen, çok böyle e, ön plana çıkmayan bir aydınlatma, bir lambader e, tercih ettim. E, ve zamya e, çiçeği kullanmayı e, istedim, zamya bitkisi. Çünkü zamya E, ışıkta bile, ışığa bile ihtiyacı olmayan otoparklara, banyolara e, koyabildiğimiz bir bitki. E, ben çok seviyorum. E, bakımı çok rahat, çok da öneriyorum. Yatak odasında da e, çok fazla e, zarar vermeyen, e, gece solunumundan e, yola çıkarak söylüyorum bunu, bir bitki.
Şimdi tablolar aslında e, bu evin kimliğinin önemli bir parçası.
Kesinlikle.
E, antrede aslında çok eski böyle Osmanlıca zannediyorum bir takım böyle tablolar gördük. Aslında onların hikayesini çok merak ettik.
Koridordaki tablolarımız hat ile yazılmış yazıların etrafı tezhip sanatıyla süslenmiş ve her biri yine el yapımı. Dolayısıyla bunlar da bizim için çok kıymetliydi. Bunları da göstermek istiyorduk. Fakat çok sessizce bir geçiş istedik. Yani e, ışıkların vurduğu, aydınlatmaların geldiği e, bir gösteriş olmasın. Çok sessizce, yani aslında bu sanattan anlayan, e, bu sessiz kaliteyi fark edebilen insanların e, gördüğü, e, baktığı, bakmaktan keyif aldığı bir yer olsun istedik o e, koridorumuzu. E, sizin de çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Tamamen el yapımı tüm ürünler, tüm tablolar el yapımı.
Harika. Şimdi evin aslında böyle havadar, sakin, abartıdan uzak bir havası var. Bunu biz aslında banyoda da çok netlikle görüyoruz. Son derece sakin, nötr bir kartela var. Modernist bir aslında bir dekorasyon stili izlenmiş. Ama ben esas bu evde çamaşır odası ile ilgili konuyu sizden dinlemek istiyorum. Çünkü ev beşgen demiştik, hatta altıgen demiştik. Orada da yine bu formlar, amorf duvarlar devam ediyor ettiği için sizi çok zorlamış ama inanılmaz fonksiyonel bir oda yaratmışsınız günün sonunda.
Maalesef e, bu evimizde e, duvarlarımızın açıları beni gerçekten çok zorladı. Fakat e, işte çamaşır makinesi, kurutma makinesi, işte ekstra ayakkabılar ya da deterjanlar gibi e, saklama alanı yaratmamız gerekiyordu. E, o odamızı da yine özel ölçülerle e, alıp, e, özel ölçülerini alıp şablonlarla hazırlayarak çizdik. E, içine karar verdik. E, raf aralıklarını bile ürünlerimizin boylarına göre ayarlamayı tercih ediyorum ben e, bu tarz evlerde. Çünkü zaten size özel yapılıyor bu evler. Siz oraya e, normal standart dışarıdan aldığınız gibi e, standart yükseklikte e, bir raf aralığı değil, e, kullanacağınız ürüne göre raf aralıklarını özellikle hesaplıyorum ki e, kullanım alanınızı çoğaltmak adına. E, burada da bu, e, bu takım çözümler yaptık. İşte kapının açıldığı yere kadar e, gelip arkasına ayakkabı dolabıyla e, Değerlendirdik. Yani evimizde bu tarz alanlar normal aldığımızda e, bu tarz saklama alanları, saklama çözümü e, dolapları çok fazla olmadığı için o açılı duvarlarımızı e, özel şablonlarla e, çizip hazırlayıp özel üretim e, dolaplar yaptık. Ev sahiplerinin gerçekten ortalıkta hiçbir şey bırakmadan e, tertemiz, pırıl pırıl e, ve düzgün, e, gözünü de yormayacak şekilde bir kullanım alanı sağlayabildiğim için.
Harika. O zaman emeğinize sağlık diyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ve ağzınıza sağlık diyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Çok mersi.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun. Evim dergisiyle bir ev turunun ne yazık ki daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bugün İstanbul Küçükyalı'daydık. Nidapark'ta bir şehir, şehir evini birlikte turladık. Umarız sizin için ilham dolu bir takım fikirler bulabilmişsinizdir içinde. Kapanışı yapmadan önce her zamanki gibi kısacık bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer bize abone olmadıysanız abone olmayı ve yeniliklerden haberdar olmak için zil simgesine tıklamayı unutmayın. Görüşene dek hoşça kalın, mutlu kalın.